Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin, Edremit Devlet Hastanesi'nde görevli operatör doktor Hüseyin Kara'nın bir hastaya geç randevu verdiği için, hastanın yakını tarafından şiddete uğramasına sert tepki gösterdi. Doktorları numarataj sistemiyle randevu vermeye sevk eden sistemin, doktor yetersizliği olan hastanelerde sağlıkçıları hedef haline getirdiğini ifade eden Aytekin, doktor sayıları yetersiz, hastanelerde uzun kuyruklar var. Sağlık Bakanı meslektaşlarının istifa etmesine, yurt dışına gitmek zorunda kalmasına sessiz kalıyor. Bir yandan da performans sistemi devam ediyor. Hastalar e-devletten, e-nabızdan, telefondan ve hastaneye gelerek randevu alıyor. Bir doktorun bir hastaya bakması için üç dakika gibi bir süre öngörülüyor. Bu sistemi, meslektaşlarını köle gibi gören Sağlık Bakanı Koca kurdu. Meslektaşlarını korumak yerine kendilerine yönelik şiddet olaylarına ise sadece tweet atarak cevap veriyor. Bu şiddet olaylarının bir numaralı sorumlusu bizatihi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dır, dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin'in açıklaması şöyle: sağlıkçılara yönelik şiddet olaylarının ardı arkası kesilmiyor. Hakları elinden alınan doktorlar, maaşları düşürülen doktorlar bir yandan istifa ediyor. Bir yandan ise istifa eden doktorların yerine atama yapılmıyor. Giden doktorların hastaları kalan doktorlara ekleniyor. Dolayısıyla doktorların iş gücü artıyor. Sağlık emekçileri, hizmetin her basamağında saldırıların odağı oluyor. Ya hemşire, ya acil tıp teknikeri, ya doktor, ya radyoloji teknikeri fark etmeksizin bu sistemin mağduru haline geliyor. Sağlıkta şiddet yasasını önüne önüne anlatıyorlar. Bugün görüyoruz ki yasa sağlıkçıyı değil, saldırganı koruyor. Bu şiddet olaylarının failleri isim değiştiriyor. Ancak saldırıların esas sorumlusu meslektaşlarını performans sistemi altında çalışmasını teşvik eden, artan saldırılara sadece tweet atarak tepki gösteren Sağlık Bakanı'nın bizatihi kendisidir. Yaşanan son saldırılardan bir tanesi maalesef Balıkesir Edremit'te yaşanmıştır. Edremit Devlet Hastanesi'nde görevli operatör Doktor Hüseyin Kara'nın bir hastaya geç randevu verdiği için, hastanın yakını tarafından şiddete uğramasına kabul edilemez bir insanlık dışı bir olaydır. Geçtiğimiz yılın Ağustos ayında yine Edremit Devlet Hastanesi'nde görevli Doktor Nurcan Özaslan saldırıya uğramış ve parmakları kırılmıştı. O gün de tepki gösterdik, bugün de gösteriyoruz. Saldırganların adil bir şekilde yargılanmalarını ve hak ettikleri cezayı almalarını temenni ediyoruz.
Sağlıkçıları hedef yapan sistem, sağlıkçının hakkını savunamaz. Sağlıkçılar şiddete uğrarken, sağlık müdürlükleri olaylara kayıtsız kalıyor. Davalara müdahil olmuyor. Sağlıkçılar uğradıkları saldırılara kendini koruma psikolojisiyle tepki vermeye kalksa anında açığa alınıyor, haklarında işlem yapılıyor. CİMER'e kendileriyle ilgili şikayet iletildiğinde haklı haksız durumuna bakılmaksızın kendilerinden savunma yapmaları isteniyor. Açığa alınıyor. Pandeminin ilk dönemlerinde balkonlardan doktorları alkışlıyorlardı. Doktorlar gidiyor, ülke nitelikli göç veriyor. Eserinizle gurur duyun Sayın Sayın Koca. Şimdi kendi kendinizi avuçlarının patlamasını alkışlayabilirsiniz.